Ben vardı, ben vardım.
Euzu billahi mineşşeytanirracim.
Davut vardı.
Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi rabbil alamin. Esselatu vesselamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmaîn. Rabbimiz Teala Hazretlerine sonsuz hamdü senalar, sevgili Peygamberimiz Hazreti Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellem Efendimizin al ve ashabının üzerine de sonsuz salatu selam olsun. Yüce Rabbimiz cümlemizi, cümle ümmeti Muhammed'i Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin mübarek yollarından ve şefaatlerinden bu dünyada da ahiret yurdunda da ayırmasın inşallah.
Köpekler bir geliyor şeylerle beraber.
Değerli kardeşlerim, Rabbimiz vaktimizi, birlikteliğimizi hayırlara vesile kılsın. Şu kıymetli zaman dilimleri hürmetine Yüce Rabbimiz hatalarımızı, kusurlarımızı, günahlarımızı affeylesin. Bizleri yüce zatına hakkıyla kul olabilen, Efendimiz sallallahu aleyhi ve selleme layıkıyla ümmet olabilen, sevdiği, seçtiği, razı olduğu kullarından eylesin inşallah.
Yengem.
Evet değerli kardeşlerim, vaktimiz el verdiği ölçüde bugünkü sohbetimize de Allahümme salli ve barik dualarımızın anlamları ve hem namazımız içerisinde hem de hayatımıza bakan yönü üzerinde durmaya gayret göstereceğim. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam sallu kema ra'aytumuni buyuruyorlar. Beni nasıl namaz kılarken görüyorsanız siz de öyle namaz kılın. Beni nasıl namaz kılarken görüyorsanız siz de öyle namaz kılın. Efendimiz Aleyhisselam tekbir alışı, Sübhaneke duasını okuması, Fatiha, Zamm-ı sureler, rükûsu, secdesi, burada söylenecek tesbihatlar ve nihayetinde namazın sonuna doğru son oturuşumuzda Ettehiyyatü duası, sonra salli barik, Rabbena atina veya Efendimiz'den me'sur olarak nakille gelen bazı farklı dualar var. Bu duaları okuma şeklinde namazlarımızı bizden bu hadis-i şerifiyle kılmamızı istemiştir. Yani Efendimiz Aleyhisselam tahiyyat duasından sonra salli ve barik dualarını bize okumamızı tavsiye etmişler, emir buyurmuşlar. Biz de Efendimizin bu tavsiyesi ve emri üzerine efendim namazlarımızda tahiyyat duasından sonra salli ve barik okuyoruz. Bir defa bunun Yüce Mevlamızın emri olduğunu Ahzab suresindeki şu ayet-i kerimeden hatırlayacağız. Yüce Mevlamız Estağfirullah. İnna Allah ve melâiketehu yusallûne alen nebi ya eyyühellezîne âmenû sallu aleyhi ve sellimû teslîmâ. Muhakkak ki Allah Celle Celaluhu ve melekleri peygambere salat ederler. Bu kavramı biraz açıklayacağız biraz sonra. Ey iman edenler, siz de büyük bir teslimiyet ile peygambere salat edin. Burada alimlerimiz diyorlar ki Rabbimizin peygamberimize salat etmesi ona merhamet dileğinde bulunmasıdır. Allah sana merhametiyle muamele etsin diye Efendimiz Aleyhisselam'a Yüce Mevlamızın salat etmesi bu şekildedir. Meleklerin ve bizlerin de salat etmesi ise Ya Rabbi Efendimiz sallallahu aleyhi ve selleme, onun ehline, ehli beytine rahmetinle muamele eyle. Dünyada ve ahirette Efendimiz'e, onun yakın çevresine ve ümmetine vaat ettiğin güzellikleri ona nasip eyle diye dua etmemizdir. Onu hatırlamamızdır. Bunu biz nasıl yaparız? Günlük efendim virtlerimizde Allahümme salli ala seyyidina Muhammedin ve ala ali seyyidina Muhammed. Yani en kısa şekliyle böyle Efendimiz'e bol bol salatü selam getirerek, Efendimiz'e, ehline, ehli beytine dua ederek Efendimiz'den manevi olarak istifade etmek isteriz. İşte namaz içerisinde de değerli kardeşlerim, Allahümme salli ala Muhammedin. Ya Rabbi, ey Allah'ım, Hz. Muhammed Aleyhisselam'a salat eyle, rahmetinle muamele eyle. Ve ala ali Muhammed. Ve bir de Hz. Peygamber'in Muhammed Aleyhisselam'ın aline, yani en yakınında olan ehli beytine, onun yolundan gidenlere salat eyle, rahmetinle muamele eyle. Kema salleyte ala İbrahim'e ve ala ali İbrahim. Hz. İbrahim Aleyhisselam'a ve onun ev halkına, onun yakınında toplanan insanlara nasıl rahmet eylediysen, Hz. Muhammed Aleyhisselam'a ve onun ehli beytine de, ashabına da böyle rahmetinle muamele eyle ya Rabbi diye dua ediyoruz. Şimdi burada Efendimiz'e salatü selamlarımızın iki boyutunu görmemiz önemli. Meselenin bir Rabbimiz açısından Rabbimize bakan tarafı var, bir de Efendimiz'e bakan tarafı var. Rabbimize bakan tarafı itibariyle değerli kardeşlerim, Yüce Mevlamızın Efendimiz'e mutlaka rahmet talebi son derece önemlidir. Yani Rabbimizin rahmetine Efendimiz de olsa muhtaçtır. Efendimiz öyle buyurmuşlar. Bütün kullar cennetin kapısına gelir. Allah'ın rahmeti kullara yetişmeden hiç kimse cennete giremez. Ya Resulallah, siz de mi öylesiniz? Evet, ben de cennetin kapısına gelirim. Rabbimin rahmeti bana yetişir de insanların ilk olarak ne yaparım? Cennete girerim buyurmuşlar. Bir de bize bakan tarafı var. Yani bizim açımızdan Efendimiz'e dua etmek, Efendimiz'e cenneti, cemalullah'ı dilemek ne ifade eder? Bunu bir düşünmemiz lazım. Burada da Efendimiz Aleyhisselam'ın şöyle bir hadis-i şerifi imdadımıza yetişiyor. Efendimiz Aleyhisselam buyuruyorlar ki, sizden biriniz dünyanın neresinde olursanız olun, bana bir salatü selam gönderdiğiniz zaman ben hayatta olsam da vefat etmiş olsam da Cenab-ı Hak bu salatü selamınızı bana ulaştırmak üzere bir melek görevlendirir. Eğer ben ölmüşsem, dünyamı değiştirmişsem yani, Yüce Mevlamız tekrar ruhumu bedenime iade eder.
Ve diyelim ki kutuplardan falanca kul. O salatü selamı getiren melek der ki Ya Resulallah, falanca kulun size efendim bu salatü selamla selamı var, sizin için dua ediyor, sizden dua talep ediyor. Efendimiz Aleyhisselam da ben o selamı alırım ve o selama en az karşılığıyla hatta daha güzeliyle karşılık veririm buyuruyor Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem. Yani şöyle düşünmeyelim. Getireceğimiz salatu selamlara Efendimizin bir noktada ihtiyacı yok. Ona esas ihtiyaç duyan bizleriz. Efendimiz'e selam göndermekle, ona dua etmekle Efendimizin bize vereceği selama, Efendimizin bize yapacağı duaya, Efendimizin inşallah kıyamet gününde dünya hayatında şefaatlerine erebilmek için bir çaba ve gayret göstermiş olacağız. Yine aynı şekilde Allahümme barik duamızda Ya Rabbi Hz. Muhammed Aleyhisselam'a, onun aline, ashabına, ehline, ehli beytine ve onun ümmeti olan ümmeti Muhammed'e dünya hayatını, ahiret hayatını mübarek eyle. Onları bereketli eyle. Yani dünyada ahirette yüzlerini mahcup eyleme. Hz. İbrahim Aleyhisselam'a, onun ehline, ehli beytine nasıl dünyayı ve ahireti mübarek kıldıysan, nasıl bu güzellikleri onlara lütfeylediysen, Efendimiz'e, aline, ashabına, ehline, ehli beytine ve ümmeti Muhammed'e bu güzellikleri nasip eyle diye dua etmiş oluyoruz. Tabi namazın içerisinde tahiyyat duamızdan sonra İsra ve Miraç hadisesinin bize bir anısı, hediyesi olan tahiyyat duasından sonra Efendimiz'e salatü selam getirmenin, Efendimiz'e dua etmenin, ondan dua talep etmenin de ayrı bir önemi, ayrı bir özelliği ve güzelliği var. Son bir cümle şöyle ifade etmemiz gerekirse cümleyle, bu salatu selamların günlük hayatımızdaki, yani pratik hayattaki değeri nedir? Bizler daima sanki Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin yanındaymışız, huzurundaymışız gibi Kur'an'a sadakatimizi, Efendimiz'e teslimiyetimizi korumakla yükümlüyüz. Bunu sağlamanın en güzel, en belki tabiri caizse kısa, en kestirme yollarından bir tanesi de Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemi dilimizle, kalbimizle, bütün zerrelerimizle hissetmek, anmak. Hani bazıları şöyle diyor. Efendimizin ismini andığımız zaman yani böyle protokol kuralları uygulamaya gerek yok. Yani Muhammed diyelim, Hazreti Muhammed diyelim ama böyle sallallahu aleyhi ve sellem veya ismi anıldığı zaman Allahümme salli ala Muhammed, böyle protokole gerek yok kardeşim ya. Muhammed diyelim, devam edelim. Ya ama Efendimiz Aleyhisselam bizim askerlik arkadaşımız değil ki. Ondan bahsederken herhalde edebimizi, adabımızı veya onun ismi geçtiği her nere olursa olsun, kaç defa olursa olsun Efendimiz'e edebimizi, samimiyetimizi, bağlılığımızı ifade etmemiz lazım. Anlatılır ki Sultanahmet Camii'ni yaptıran Sultan 1. Ahmet Han peygamber aşığı bir padişahtır.
Ve ister devlet meclisi olsun, ister günlük konuşmalar olsun, gün içerisinde 500 defa Peygamberimizin ismi geçse sallallahu aleyhi ve sellem ayağa kalkar, kıbleye döner, büyük bir edeple Efendimiz'e salatu selam getirir. Ondan sonra oturur konuşmasına devam edermiş. Şimdi kocaman bir padişah o ayağa kalktığı zaman devlet erkanı da ayağa kalkarmış. Devlet erkanı kalktığı zaman halk da ayağa kalkarmış. Şimdi bize göre bu insanların yaptığı şeyler delilik. Ama delilik mi, velilik mi, velayet mi, orasını tabii sizin takdirinize bırakıyorum. Rabbimiz böyle basiretli, böyle Efendimiz'in sevgisini izhar eden büyükleri hem başımızdan hem dönemimizden hem zamanımızdan eksik eylemesin inşallah. Rabbimiz cümlemize de Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ı layık olduğu şekilde sevebilmeyi, anlayabilmeyi, onun sünnetine sahip çıkabilmeyi cümlemize nasip eylesin. Bir duyurumla sohbetimi nihayete erdireyim. Şu anda Türkiye'den gelen bir misafirimiz var. Kendisi ihtiyaç sahibi bir kardeşimiz. Bir tekerlekli sandalye ihtiyacı için sizlerden yardım talebinde bulunuyorlar. Bu kardeşimize fitreler olabilir, zekat vermek isteyenler olabilir veya sadaka olarak yardımcı olmak isteyen kardeşlerimiz olabilir. Rabbimiz hayırlarınızı, hayırlarımızı kabul ve makbul eylesin. Bu kardeşimize de Rabbimiz acil şifalar, hayır kapıları açsın, acil şifalar lütfeylesin. Rabbimiz hepimizi görünür görünmez kazalardan, belalardan, dert ve sıkıntılardan muhafaza eylesin. Rabbimiz birliğimizi, beraberliğimizi, kardeşliğimizi kıyametin sabahına kadar daim ve baki eylesin inşallah. Ve ahiru davana elhamdülillahi rabbil alemin. Rabbena tekabbel minna ve şfi merdana verham mevtana bi hurmeti sırrı suratil Fatiha.